G C M Forex'ten herkese merhaba. Hafta ortasında piyasaları incelediğimizde oldukça yoğun bir gündemle karşılaştığımızı ifade edebiliriz burada. Öncelikle günün en önemli başlığının bu akşam açıklanacak F O M C sonuçlarıyla ilgili olduğunu ifade etmekte fayda var. Bunun dışında da düne benzer bir şekilde, hatta bu haftaya benzer bir şekilde petrol ve Rusya ile ilişkili, e, başlıklarında piyasayı etkilediğini söyleyebiliriz. F O M C ile ilgili, e, F O M C üzerinde duracak olursak öncelikle burada F O M C'deki beklentilerle projeksiyonlardaki olası değişimler, ifadelerdeki olası değişimler ve sonrasında Yellen'ın yapacağı açıklamalarla ilgili iki bin on beşe dair beklentilerin oluşması söz konusu A B D para politikaları ve doların durumu hakkında. Bu nedenle muhakkak bu verinin, bu gelişmenin takip edilmesi, e, yararlı olacaktır piyasa katılımcıları açısından. Bunun dışında F O M C öncesinde A B D gelişmelerine baktığımızda enflasyon rakamının açıklandığını gördük. Burada yüzde sıfır nokta üçlük bir gerileme yaşandığını görüyoruz ki bu da Aralık iki bin sekiz tarihinden bu yana en hızlı düşüşü yaşadığını gösterdi A B D'de enflasyon göstergesinin. Dolar endeksindeki bu veriye dair fiyatlamalara baktığımızda ise faiz arttırımının geciktirilebileceğine ilişkin bir beklenti oluşturmasıyla birlikte kısa, e, vadeli de olsa bir düşüş gerçekleştirdiğini gördük dolar endeksinin. Fakat daha sonra F O M C beklentilerinin tekrar ön plana çıktığını ifade edebiliriz. Bununla birlikte de tekrar bir toparlanma gerçekleşmiş durumda. Petrol fiyatına geçecek olursak diğer, e, piyasayı etkileyen başlığa, burada düşüşlerle birlikte piyasada birçok, e, endişenin tekrar canlandığını görmüştük, taze kaldığını görmüştük daha doğrusu. Bununla birlikte F O M C öncesi fiyatlamalara göz attığımızda ise bir tepki alımı söz konusu. Burada özellikle önemli gelişmelerden biri OPEC delegeleri tarafından yapılan açıklamaydı. Burada Kasım ayında üretimin kısılmamasına ilişkin alınan kararların petrol talebini canlandırdığı ile ilgili bir açıklama gerçekleşti OPEC tarafından. Bununla birlikte, e, A B D öncesi, F O M C öncesi diyelim, F O M C öncesinde fiyatlamalara baktığımızda bir tepki alımı mevcut olduğunu ifade edebiliriz. Brent petrole baktığımızda altmış elli seviyelerinde şu an için, ham petrole baktığımızda ise elli altı yetmiş seviyelerinde seyrediyor. Bununla birlikte de özellikle A B D endekslerinde enerji şirketlerinin hisselerinin, e, desteklediği bir yükselişin hakim olduğunu ifade etmekte de fayda var. Rusya ile ilgili gelişmelere göz attığımızda ise burada hafta başından bu yana rublenin değeriyle ilgili özellikle gelişmekte olan ülke para birimlerini de etkileyen bir süreç söz konusuydu. Ve Rusya'dan da sert bir faiz artırım kararı gelmişti rubleyi kontrol etme amacıyla. Fakat bunun başarılı olmadığını görmüştük. Bugünse yeni tedbirlere baktığımızda Maliye Bakanlığı'ndan açıklamalar geldi Rusya'da.
Para birimini stabil hale getirebilmek için yedi milyar dolar tutarında fakat parça parça gerçekleşecek bir döviz satışı ihaleleri düzenleneceğini açıkladı Maliye Bakanlığı. Bunun üzerine bir de Avrupa Birliği zirvesi, yarın başlayacak olan Avrupa Birliği zirvesinden Rusya ile ilgili açıklamalar geldi. Avrupa Birliği zirvesinin gündeminde Rusya'ya uygulanan yaptırımların genişletilmesi ve yeni yaptırım kararları alınması ile ilgili bir başlık piyasalara yansıdı. Bununla ilgili endişelerin tekrar artabileceğini de ifade etmekte fayda var. Karadeniz'de özellikle petrol ve gaz aramalarının üzerinde bir yaptırım genişletilmesi düşünülüyor. Bunun dışında da yeni yaptırım kararları da var. Bunlardan en önemlisi de A B vatandaşlarının Kırım'da şirket alımları veya yatırımlarını kısıtlayıcı önlemler alınması yönündeki haberler olarak ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara geçmeden önce fiyatlamalara göz attığımızda özellikle dolar endeksindeki sert yükseliş dikkat çekmektedir. Bununla birlikte de birçok varlık fiyatında değişiklik gerçekleştiğini gördük. Tabii ki özellikle burada euro dolar paritesinde sert bir düşüş var. iki yirmi dört seviyesini kırdığını görmekteyiz. Euro dolar paritesinin sterlin dolarda benzer bir şekilde aşağı yönlü hareket mevcut. Bunun dışında altın fiyatına özellikle göz attığımızda altın fiyatının bin iki yüz iki dolar seviyesinin hemen altında hareketlerini sürdürdüğünde ifade edebiliriz burada. Dolar yen paritesinde hafif bir yükseliş var. Burada da yüz on yedi seviyesinin üzerinde tutunma çabasında olduğunu görüyoruz. Dolar endeksinin desteğiyle de dolar yen paritesinin. Yurt içi piyasalara geçecek olursak dün oldukça sert bir kayıp yaşandığını görmüştük BIST yüz endeksinde. Bugün bunun bir miktar telafisi gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle F O M C öncesinde gelişmekte olan ülke endekslerindeki tedirginliğin bir miktar daha bu sefer az hissedildiğini belirtmekte fayda var. Tekrar seksen bin seviyesinin üzerine çıktı BIST yüz endeksi. seksen bin sekiz yüz yirmi seviyesinde kapanışını gerçekleştirdi. yüzde iki nokta sıfır altılık bir kazanç söz konusu. Kurlara baktığımızda ise oldukça hareketli bir gün geçirdiğimizi ifade etmekte fayda var başta. Burada gün boyunca iki otuz beş otuz üzerinde dolar Türk lirasının tutunma çabasının etkili olduğunu görmüştük. Fakat daha sonrasında iki otuz beş otuz seviyesinin kırıldığını ve iki otuz üçün hemen üstüne kadar düşüşler gerçekleştiğini gördüğünü söyleyebiliriz şu an için. Şu anki güncel seviyeye baktığımızda ise iki otuz üç altmış bölgesinde hareketlerini sürdürüyor dolar Türk lirası. Euro Türk lirasında da benzer bir durum söz konusuydu. Fakat burada çok daha şiddetli bir düşüşün gerçekleştiğini ifade edebiliriz. Bu da özellikle dolar endeksindeki yükselişin Euro'da kayıplara yol açmasıyla birlikte destek gördüğünü de ifade edebiliriz. Bununla birlikte sert düşüşün yaşandığı Euro Türk lirasında şu an için iki seksen dokuzun üzerinde, iki doksanın kırılmasıyla birlikte iki seksen dokuz yetmiş bölgesinde hareketlerin sürdüğünü belirtmekte de fayda var.
E, tekrar e, edelim burada F O M C ile ilgili beklentiler ve F O M C sonuçları fiyatlamaları etkileyebileceği için Forex katılımcılarının bu gelişmeyi muhakkak takip etmesi faydalarına olacaktır. Hafta ortasında piyasayı etkilemekte olan önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.